Ulan Fettoşi'nin itleri. Ulan kalpazanlar. Kolpaçinolar. Ulan siz kimsiniz ki re- re- sayın e, reisim Sedat Peker hakkında olur olmaz şeyler konuşuyorsunuz. Paylaşım yapın. Lan iti ol itler. Kucağımıza düştüğünüz zaman da inim inim inliyorsunuz değil mi? Özür diliyorsunuz. La oğlum hangi delikanlı kitabında yazar? O sizin Amerika'daki papaz hocanız var ya. O mu yerliyor oğlum sizi? Eroin bağımlıları müptezeller. Canınızı çok kötü yakarız ha. Oğlum size adam olun diyeceğim de adamlık size çok uzak oğlum, çok. Ama biz size adam etmesini biliriz. Reisim Sedat Peker hakkında da olur olmaz şeyler konuşanların cezasını verirsen kafanı yorma yani. La oğlum siz ne içtiniz, ne kullanıyorsunuz ya? Bir deyin bana oğlum. Eroin mi kullanıyorsunuz, morfin mi kullanıyorsunuz, hap mı kullanıyorsunuz, bali mi kullanıyorsunuz oğlum? Ulan siz bu milletin başına bela mısınız lan? Fettoşi'nin itleri. Ulan sizlere sesleniyorum lan. Sosyal medyada nedir oğlum sizin re- Reis Sedat Peker'le bir alıp veremediğiniz oğlum? Ulan, ulan orospu çocukları sizi. Kahpe soyları sizi. Keser dönecek, sap dönecek ama o sapı sizin götünüze sokacağız yani, tamam mı? Reisim hakkında hiç kimse kötü söz konuşamaz. Terbiyesiz adamlar sizi. Adam olun lan. Adam olun diyeceğim de oğlum adamlık size çok uzak. Siz adam olamazsınız. Siz adam olamazsınız. La oğlum akıllı olun, akıllı olun, akıllı olun. Size bin defa dedik lan. Ama siz oğlum yırtık dondan çıkar gibi çıkıyorsunuz ya. Sosyal medyalarda bakıyorum. Delikanlılık abidesi yapanlar. Ula oğlum kendinize gelin, kendinize gelin oğlum. Siz ne içiyorsunuz lan? Ne kullanıyorsunuz oğlum? Ulan façanızı alırız ha.